Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <clears throat> 3 tane texture pack göstereceğim size. Texture pack tanıtım videosu bu. <clears throat> Şu an birazcık oyunum kasıyor. İlk başta Semih Winner'ın kendi yaptırdığı bir texture pack var. <clears throat> İlk sırada. Şu an oyunum birazcık kasıyor. <clears throat> Texture pack gösteremedim zaten size. Yani texture pack böyle bir şey. FPS boost'u var mıdır bilmem. Birazcık FPS arttırır bence. <clears throat> Onun dışında lapisler falan güzel. Ben bir base loot diyeyim arkadaşlar. İtemleri göstermek için. Bunlar demir, zincir. Bu da demir. Ender incisi normal. Ateş topu normal. Çoğu şey normal gibi duruyor. <clears throat> Ama yine de güzel bir pack. Yani kötü değil. İsteyene linkini atacağım arkadaşlar. Ama isteyene atacağım. Çünkü öyle açıklamaya koymaya çok üşeniyorum şu an. <clears throat> Çünkü 3 tane texture pack tanıtacağım bu videoda. Üçünde linkini almak benim için üşengeçliktir. O yüzden yapmayacağım. Şu an oyunum kasmasa bir ya. Ben ne yapıyorum ya ben? Az önce iki tane ateş topunu boşalttım adama ve ender incisini önüme attım. Biraz saçma oldu. Ama bir şey olmaz. Adam da çok değişik oynuyordu zaten. O yüzden sıkıntı yok. En azından adamı kestim. Bir sürü şey boşa gitti. <clears throat> Gözlük hariç her şeyim güzel şu anlık. Evet. Burada texture pack'le gelen bir lav var. Bence lav çok kötü olmuş. Bana göre yani. Bence size göre de kötü olmuştur. Tabi sizin için bilemem de bana göre lav çok kötü. <clears throat> Şuradan hemen bu adamı atabilir miyim abi ben? Bu adamın aşağı düşmesi gerek atla beraber. Aa, düştü. Kazandık lan. Ha. Ben de kazanmadık sandım ben. <clears throat> Neyse, texture pack böyleydi arkadaşlar. Hemen öbür texture pack'e geçelim.
Evet arkadaşlar, yeni texture pack'e geçtik. <clears throat> Bu texture pack'te ise daha çok elmas şeylere yer verilmiş. Bunda daha çok her şey kırmızı arkadaşlar. Bakın mesela bu elmas pantolon. Bence çok güzel. Bu da altın elma. Ben çok beğendim. Hem de ben acayip beğendim bunu. <clears throat> Bu kırmızı da çok güzel duruyor bunlara. Adamı zaten elle atmaya çalışacağım. Tamam. Birazcık kastı ama atabildim. Bakın. Bir elmas kazma. Bence acayip güzel duruyor. Bir de videonun sonunda sürpriz arkadaşlar. Sürpriz bir texture pack. Sürpriz bir texture pack tanıtacağım. Gerçekten çok troll bir texture pack. Sırf trollüğüne yapılmış. Hem de acayip bir troll. <clears throat> Onu kullanmak için sabırsızlanıyorum. O ona gitti. Ben avlayacaktım onu. Derken şu ne yapıyor ya orada? Oo, adam olta kullanıyor. Abi kaçtı ya. Aslında dönüp ben oltayla atabilirdi aslında da. Tamam. Kazandık. Kazandık lan. O zaman bu texture pack'le bir elde atalım. Çünkü bunu pek gösterememiş olabilirim bazı şeyleri. O yüzden tekrardan oynayalım bunu. Şurayı yayı da göstereyim size. Baya güzel bir yay. Olta da çok güzel. <clears throat> Ben bir olta bebesi olduğum için oltayı çok kullanıyorum.
<clears throat> Bu da çakmak. Şöyle bu ateş de çok güzel görünüyor. Onun dışında pek bir şey yok. O yüzden hemen ortaya gidelim. Ve oyunu bitirip son ve troll test tüfeğe gidelim. Allah, adamı atamadım. Bu adam niye sekmiyor abi? Her neyse. Biz öbür test tüfeğe geçelim arkadaşlar. Videoyu durdurayım. Arkadaşlar şu an troll test tüfeğe geçtim. Bakın nişangah bile gülecek ve bu sesler ne? Oha, çok güzel. Bakın arkadaşlar, açlık barı bizim canımız. Kalp olan bizim zırh alanımız. Sağdaki de açlık barımız. Şuna bakın, çok güzel. Oo, çok güzel lan. <clears throat> Buna özel video yapabilirim. Aynen, ben buna özel video yapacağım. Şu tatlıya bakın. Olta. O kızgın köylü. Çok güzel. Çok çok güzel. Sesler çok değişik sesleri var. Çok beğendim ben bu texture pack'i. Çok çok güzel. Gidip savaşalım adamlarla. <clears throat> Dünya bir değişik. Burada adamların ben nasıl öldüreceğim ki böyle? Olta oltaya benzemiyor. Çok garip. Burası ne abi böyle? Burada craft yapabiliyoruz mu? Burası envanter olması lazım. Aynen. Şöyle. Şu inek sesleri çıkıyor. Oo! Yarım kalbim var şu an. O ne kadar açlık var olsa da. Tahtalar abi. Öldük. Adam bizi koca yayla öldürdü. Ben bununla bir video çekebilirim. Çok güzel FPS'imi arttırıyor bir de bu. Sesleri çok garipmiş. Ama çok karışık ya bu. Bununla oynanır mı ki? Kılıç. Abi kılıç. Oha. Çok güzel. Yuh. Ben çok beğendim. <clears throat> Bunun isteyene dediğim gibi bunun isteyen linkini bırakıyorum. Bunun da bırakıyorum.
Her vurunca inek sesi çıkıyor. Şu <clears throat> adamı öldürmem gerek. Adam benden çok fazla kaçtı çünkü. Ama senin artık <clears throat> ölmen gerek derken çaldılar abi. Öldük abi. Yalnız texture pack çok güzel. Ben çok beğendim bunu. Bir elde atalım. <clears throat> Uuu. Bu ne lan? Aha, ok. Ok. Çok değişik abi. Buradan muhafız alıp bakacağım bunlara. Abi bu yumurta çok güzel. İçinde tavuk var. Aha. Çaldık adamı. Şöyle ben pantolonu giyeyim. Kılıçlar çok güzel ya, kılıçlar. <clears throat> Ben çok beğendim. Olta da çok güzel. Oltayı ters tutuyoruz ama. O ne lan? Adam az önce bize kocaman bir büyülü yay çekti. Görmüşsünüzdür. Nasıl abi ya? Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. <clears throat> Çok güzel. Size bunun hakkında başka bir video atacağım. Şu anlık videoyu bitiriyorum. Bu texture pack çok güzelmiş arkadaşlar. Umarım videom tutar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Bay bay.